İyi akşamlar, hepiniz hoş geldiniz. Evet, yayınlara devam ediyoruz. Bugün 24 Kasım Öğretmenler Günü. Evet, hepimizin hayatında o sihirli dokunuşlarıyla birçok şeyi değiştiren öğretmenlerimiz var. Ben hepsini sevgiyle anıyorum, sevgiyle hatırlıyorum hepsini. Ve ilkokul öğretmenim de dahil olmak üzere birçoğuyla zaten görüşmeye de devam ediyorum. O yüzden de içinde gerçekten sevgi olan ve bu mesleği aşkla yapan, gerçekten meslekleri aşkla yapmak çok önemli. Bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. İyi ki varsınız diyorum. Aynı zamanda bugün evet YKS'yi konuşacağız ve ÖSYM 2023 yılı takvimini, sınav takvimini açıkladı. Böylece YKS 2023 YKS'nin de tarihleri belli oldu. Zaten pervinkaplan.com'u da burada hikayede de paylaşıyorum. Takip ediyorsunuz. Ama olsun, ben yine de tekrarlayayım. YKS 17-18 Haziran tarihlerinde 2023'te yapılacak. Evet, bu akşam YKS'yi konuşacağız zaten. Acaba bu sınava nasıl hazırlanmak gerekiyor? Geçmiş yıllarda bu sınava giren öğrenciler nasıl hazırlandılar? Nasıl motive oldular? Nasıl bir program oluşturdular? Onları da tıpkı LGS'de olduğu gibi YKS'de de burada öğrencileri ağırlamaya devam edeceğiz. Bugün de konuğumuz Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerinden işletme bölümünde okuyan Ayşegül Kurtuluş olacak. 2022 YKS'ye giren öğrencilerden 3 milyonun üzerindeki öğrenciden birisi de Ayşegül Kurtuluş'tu. Eşit ağırlık puan türünde de Türkiye 463.sü oldu. Şimdi Ayşegül 17-18 Haziran 2023 tarihinde sınava girecek, YKS'ye girecek öğrencilere nasıl bir programa sahip olmaları gerektiğini onlara anlatacak. Bir bakalım Ayşegül geldi mi diye. Evet, kabul. Ayşegül'le YKS'yi konuşalım diyorum. Evet. Evet. Kabul ettim. Merhaba.
Merhaba. Bir saniye.
Hoş geldin. Evet, biraz ayarlaman gerekecek galiba Ayşegül. Sadece gözlerini görüyoruz senin şu anda. Biraz aşağıya indirirsen sanırım yüzünün tamamını görebileceğiz. Biraz da uzaklaştın mı? Süper oldu. Tamam.
Tamam.
Şimdi çok. Evet. Şimdi daha iyi oldu. Hafif bir yukarı galiba kaldırmak gerekecek. Evet. Şimdi çok daha iyi. Hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Nasılsın?
Duyabiliyor musun? Ayşegül, duyabiliyor musun?
Şu an duyuyorum, evet.
Heh, tamam. Evet, yayınımıza hoş geldin dedik ve dedik ki Boğaziçi Üniversitesi öğrencisi, işletme bölümü ve 2022 YKS eşit ağırlıkta da Türkiye 463.sü oldu Ayşegül dedik.
Hoş buldum.
Şimdi sınav sürecinden aslında çok taze, yeni çıkmış bir öğrencisin sen. Şu anda da üniversitelisin. Bu süreci geride bırakmak nasıl hissettiriyor sen kendini? İyi misin yani?
Evet. <laughs> Kesinlikle çok iyi hissettiriyor gerçekten.
Zorlu bir süreçti.
Yani zaten sınav sürecinde de sürekli üniversitenin hayaliyle kendimi motive ettiğim için yani şu an gerçekten iyi hissediyorum.
Boğaziçi'ni hedeflemiştin.
Evet.
Boğaziçi'ni. Peki, geçen sene YKS'de biliyorsun ki barajlar kaldırıldı ve barajlar kaldırılınca da 3 milyondan fazla aday YKS'ye girdi. Bu sizi nasıl etkiledi? Yani bir, bu kadar çok sayıda adayın olması, iki, barajın kaldırılmış olması ekstra bir endişeye neden oldu mu?
Yani şahsen bende çok bir etkisi olmadı çünkü zaten hani benim bir barajla bir işim yok gibi görüyordum ben her zaman. Hedefim yüksek olduğu için. Yani o yüzden hiç bir şey sıkıntı olarak görmedim yani bunu.
Hı hı, anladım. Peki tabii bu sene sınava işte biraz önce bugün gün içerisinde de ÖSYM açıklık takvimi 17-18 Haziran'da YKS oturumları yapılacak. Bu sene sınava girecek öğrenciler için elbette senin deneyimin çok önemli. Çünkü sen bu sınavdan çıkmış bir öğrencisin, hedefine ulaşmış bir öğrencisin. Bu sene sınava girecek arkadaşların için neler önerirsin? Yani nasıl bir çalışma programı oluştursunlar? Sen nasıl çalışmıştın?
Yani bence yani başkasının tavsiyesine göre hani başkasının dediği şeye birebir uymaktansa kişinin hani kendi eksiklerini fark edip hani denemelerle vesaire kendi eksiklerini fark edip bunun üzerine yoğunlaşması daha mantıklı, daha iyi. Ben kendimi bu şekilde geliştirmiştim.
Peki senin nasıl bir çalışma programın vardı? Nasıl oluşturmuştun o programı?
Yani önce hani kendi hangi konularda, hangi derslerde zayıf olduğumu, eksik olduğumu tespit edip sonra önce o konuyu öğrenmeye çalışarak ondan sonra da onun üzerine sık sık işte soru çözümü yapıp belirli aralıklarla da sık sık tekrar yaparak şey yaptım yani geliştirdim diyebilirim.
Peki mesela hep çok sorulur. Günde acaba sen kaç saat çalışıyordun, kaç soru çözüyordun? Mesela sınava doğru soru sayısında değişiklik oluyor mu? Nasıl bir artış gösteriyor?
Sınava doğru tabii ki bir artış oluyor. Yani tam bir sayı veremem hani saat ya da soru şeyinde çünkü gününe, haftasına, zamanına göre hep değişen bir şeydi bu benim için. Ama yani dediğim gibi kişinin hani o an, o gün kapasitesine ve yapması gerekenlere göre hani uyguladığı plana göre şey olması lazım bence.
Peki o zaman şöyle sorayım sana. En az kaç soru çözüyordun günde?
Yani en az bir 50 soru çözmeye çalışıyordum. Yani en kötü günümde bile hani en azından tekrar amaçlı her dersten böyle hani TYT açısından mesela işte bir test paragraf, bir test geometri, bir test problem falan çözerek hani bir tık daha şey yapmaya çalışıyordum. Hani en hafif günümde diyeyim.
Hı hı. Peki hani zaman zaman herkes de olabilir. İşte motivasyon düşer, enerjin kalmaz, çalışmak istemezsin. Bu dönemlerde motivasyonunu nasıl sağlıyordun?
Ya bence en önemli şeylerden birisi sınav sürecinde kişinin kendisine yani gereken ilgi ve alakayı göstermesi. Hani tamamen kendisini bir kenara bırakıp ders çalışmaya vermesinde doğru olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bir noktadan sonra hani motivasyon düşebiliyor ve hani mental olarak da çok yorulabiliyor insanlar. Ben o yüzden hani gerçekten motivasyonum çok düştüğünde ve çalışmak istemediğimde hani kendime bir gün ayırıyordum veya birkaç günde olabilir bu. Hani ne kadar ihtiyacım varsa kendime zaman ayırıyordum ve hani o an ne yapmak istiyorsam onu yapıyordum. Ve sonra kendime ayırdığım bu zaman bittikten sonra da çalışmaya devam ediyordum. O yüzden motivasyonum çok daha yüksek oluyordu.
Peki hedef belirleme burada ne kadar etkili oluyor?
Kesinlikle çok etkili çünkü yani motivasyonun en büyük kaynağı benim hedefimdi yani şahsen.
Yani aslında hedef üniversiteyi ya da bölümü belirliyorsun ve motivasyon düştüğünde de bazı öğrenciler mesela gitmek istedikleri üniversitenin, lisenin fotoğrafını asarlar odalarına.
Aynen.
Sen de yaptın mı böyle bir şey?
Yok hayır ben yapmadım. <laughs>
Ama sık sık herhalde kendine gitmek istediğin üniversitede hayal ettin.
Evet.
Aslında tabii ki hayal etmek
Aynen. Ya birkaç kere zaten ziyaret de ettim Boğaziçi'ne YKS'ye çalışırken. O zaten motivasyonumu sürekli körüklüyordu yani. Her gittiğimde daha da motive oluyordum.
bu önemli ama bak şimdi gitmek istediğin üniversiteyi ziyaret etmek motivasyonu arttırmak açısından çok değerli bir şey.
Evet. <laughs>
Dolayısıyla biz de buradan bu sene sınava girecek arkadaşlarına da diyebiliriz ki hangi üniversiteyi hedefliyorsunuz? Fırsat bulun ve gidin o üniversiteyi de ziyaret edin. Çünkü birkaç ay sonra o üniversitede olabilirsin, olacağınızı düşünün.
Aynen öyle.
Peki sen dedin ki ben kendime de zaman, hani özellikle motivasyonum düştüğü zamanlar kendime zaman ayırıyordum dedin. Bu sürece baktığımızda bu sınav, özellikle de son seneden söz ediyorum elbette, 12'den söz ediyorum. Sosyal medya, telefon, arkadaşlarla buluşma, bunlarda kısıtlamaya gittin mi? Ya da nasıl bir ayarlama yapıyordun bunlarda?
Yani tamamıyla bir kısıtlamaya gittim diyemem ama ya mesela hobilerimi olabildiğince minimale indirdim.
Ara.
Yani hobilerimle ilgilenmiyordum. Çünkü ona harcayacağım enerjiyi resim çiziyorum ben.
Neydi mesela hobileri?
Yani oldukça da sevdiğim bir şey ve çok sık yapıyordum bunu. Ama YKS senemde neredeyse hiç yapmadım. Çünkü o da çok enerji isteyen bir şey ve hani o enerjiyi başka bir şey için saklıyordum yani. Ve bu kendime zaman ayırmalarım daha çok dinlenme üzerineydi. Arkadaşlarımla görüşmekten falan kısmadım. Ama hani herkesle de görüşmemeye çalıştım. Yani o kadar da abartmadan sadece işte görüşmek istediğim yakın arkadaşlarımla belirli zamanlarda görüşerek, hani böyle planımı programımı bozmayacak şekilde görüşerek ilerlettim süreci diyebilirim yani.
Peki denemelere gelmek istiyorum Ayşegül. Denemeler ne kadar ciddiye alınmalı? Neden önemli? Bunlarla ilgili de bize birkaç şey söyler misin?
Yani bence denemeler kesinlikle sınav ortamını ve sınav atmosferini şey yapmak için, yaşamak için, defalarca tecrübe etmek için çok iyi bir ortam. Yani zaten bence denemeler hani acaba ne kadar net yapacağım gözüyle değil de sınav ortamına ne kadar alışabilirim, sınav ortamında nasıl davranıyorum, stresimi nasıl kontrol ediyorum gibi şeyleri görmek için ve bunları daha eğitmek için diyeyim, hani böyle şeyler için daha önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü hani ne kadar net yapacağınız ya da hani o günkü performansınız hani her şeye göre çok değişebiliyor. O yüzden daha
Bir de herhalde eksiklerini de görebiliyorsun denemelerde.
aynen eksikleri görmek ve hani o anki şeyi sınav ortamına alışma süreci için daha önemli olduğunu düşünüyorum.
Peki şunu sormak istiyorum. TYT AYT dengesinden söz etmek istiyorum. Yani bu ne kadar zamana kadar TYT, bazı öğrenciler önce TYT'yi bitireyim bir daha hiç dönmeyeyim ona, AYT ile devam edeyim diyorlar. Bu denge nasıl sağlanması gerekiyor?
Yani bence kişinin yine kendi şeyine göre bazı insanlar TYT'de daha güçlüdür, bazıları AYT'de daha güçlüdür. Buna göre dengelenmeli. Ben AYT'de bir tık daha güçlü olduğum için TYT'ye daha çok ağırlık veriyordum. Çünkü süre sıkıntım vardı.
O yüzden TYT denemelerini arttırarak devam ettirmiştim ikinci dönem sınav yaklaştığında da. Ama bence yani önce ne bileyim birinci dönem mesela TYT'yi bitirip sonra hiç bakmamak çok ideal bir bakış açısı değil. Hani konuları bitirmek,
Çünkü unutabiliriz, değil mi?
evet. Hani konuları evet önceden bitirilebilir ama hani düzenli olarak test çözümüyle ya da deneme çözümüyle tekrarı kesinlikle yapılması gerekiyor diye düşünüyorum. Yoksa tamamen unutuluyor.
Peki bu süreçte özel ders aldın mı?
Dershaneye gittim.
Dershaneye gittin. Peki ne zaman çalışmaya başlamak gerekiyor üniversite sınavına? Yani 12'ye bırakmak ne kadar doğru bir davranış?
Yani şöyle diyeyim, ben 12'ye de bırakmadım. Ben mezun seneme bıraktım. <laughs> O yüzden evet.
Sen mezun 12'de niye tercih yapmadın? Sınava girdin ama değil mi? Girmedin mi?
Sınava girdim evet ama ya 12. sınıfta benim daha farklı, yani hayatımda daha farklı şeyler oluyordu. O yüzden sınava çalışamadım. Sonra da zaten mezuna kalacağım belliydi yani ve mezuna kaldığımda da hani tüm o senemi her anlamıyla sınava odakladım yani.
Yani enerjinin tümünü sınav ve hayalindeki üniversiteye girebilmek için harcamış oldun.
Aynen. Hı hı.
Peki sınava bu hazırlık sürecinde mesela seni en çok zorlayan ne oldu?
Ya kesinlikle bence motivasyon en çok zorlandığım noktaydı yani. Çünkü bir noktadan sonra özellikle sınav yaklaştığında hani havalar ısınmaya başladığında sınava böyle bir ay, 1,5 ay falan kaldığı o dönemde gerçekten o bıkkınlık insanın üstüne çöküyor.
Artıyor değil mi? Bir de hava çok güzel.
Evet, hani son yani gerçekten son yapmak istediğiniz şey ders çalışmak oluyor ama hani kişinin gerçekten o şeyini, iradesini toplayıp masanın başından kalkmaması gerek yani öyle bir noktada. Çünkü o bıkkınlık ayları aynı zamanda en kritik zaman bence. Yani her şeyin ya çok iyi olabileceği ya da çok kötü olabileceği bir dönem olduğunu düşünüyorum. Ya,
Uyku düzenini sormuşlar, nasıldı diye soruyorlar. Uykun düzenli miydi? Belli bir saatte yatıp kalkıyor muydun? Ama tabii okul olmadığı için değil mi?
yani
Senin biraz daha farklı.
sabah ya okul yerine dershaneye gidiyordum ben her sabah erkenden.
Hı hı.
Yani uykum geldiğinde uyuyordum diyebilirim. Yani 12 gibi falan hep uyuyordum ve 7-8 gibi uyanıyordum. 7 gibi genelde.
Vitamin takviyesi de almıştım, evet. Bir şey, multivitamin hap alıyordum.
Hı hı. Ne? Evet, isim söylemiyoruz biz burada yayında. Evet, zaman zaman evet, bağışıklık sistemi düştüğünde de takviyeler alabiliyoruz. Peki sen yatılı bir öğrenciydin. Lisede yatılı okudun.
Aha, evet,
Doğru mu hatırlıyorum? Evet. Aynı zamanda şu anda da yurtta kalıyorsun, değil mi?
evet. Boğaziçi'nin yurdunda kalıyorum.
Peki yatılılıkla ilgili ne düşünüyorsun? Yani ne katıyor? Lisede yatılı olunmalı mı? Ne diyeceksin?
Bence kesinlikle olunmalı. Ben yatılılığı çok seven ve savunan birisiyim.
Hı hı.
Bence gerçekten kişiyi çok geliştiren ve yani kişiliği gerçekten oturtan bir şey yani. Sorumluluk almayı çok öğreten bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani cidden olgunlaştırıyor yani. Özellikle lisede yatılı okumak.
Hı hı.
Çünkü yani bir tık da şeyi hazırlıyor aslında. Yani gerçekten hayata hazırlıyor sizi ve üniversiteye geçtiğinizde hani hiçbir farklılık hissetmiyorsunuz yani. Şu an mesela diğer arkadaşlarım hani ailelerinin yanlarından yurda geldiler ve hani bir tık daha uyum sağlamakta zorluk çekenler olmuştu ilk haftalarda ama benim için hiçbir fark yoktu yani.
Sen onları liseye hazırlıkta değil mi?
Aynen.
Hazırlık okuyarak gelmiştin.
Hı hı.
Hazırlıkta çözdün zaten.
Evet.
Öneriyorsun yani lisede de yatılı okumayı.
Evet, ben öneriyorum yani özellikle iyi bir lisedeyse kesinlikle insana çok şey katan ve çok eğlenceli bir şey olduğunu düşünüyorum.
Peki şu anda hazırlığı atladın mı? Hazırlıkta mısın şeyde?
Hazırlıktayım.
Hazırlıktasın Boğaziçi'nde de. Peki ne düşünüyorsun? Erken mi bu soru için?
Efendim?
Yani ne düşünüyorsun? Üniversiteyi bitirdikten sonra işte master'ımı yaparım diyorsun. Yoksa başka planın mı var? Neler düşünüyorsun? Ne istiyorsun?
Yani şu an çok bir planım yok.
Hiçbir şey düşünmüyorum.
Yani hiçbir şey düşünmüyorum da değil ama şu an daha şeyim böyle hani kendimi bir şeye bağlamak istemiyorum şu an.
Hı hı.
Daha böyle açık görüşlü olmaya çalışıyorum. Hani her an her şey fikirlerimi etkileyip değiştirebilir çünkü planlarımı. O yüzden bir fikre bağlı kalmamaya çalışıyorum. Her şeye bir şans vereceğim. Yani bir noktada her fikri bir düşüneceğim.
Peki Erasmus'u düşünüyor musun? Erasmus'a gitmeyi.
Evet yani istiyorum Erasmus'a gitmeyi ama umarım olur.
Evet, değil mi? Çok farklı deneyimler sunuyor öğrencilere Erasmus öğrenci değişim programı da aynı zamanda.
Evet.
Peki sınava girecek arkadaşların için son böyle söyleyeceğin neler olabilir?
Yani kendinize bakmayı unutmayın. Yani şey yapmayın, kendinizi önemsizleştirmeyin. Siz de çok önemlisiniz. Sınava bir sonraki sene de tekrar girebilirsiniz. Ya önemli olan sizsiniz.
Hı hı. Peki dil konusunda zorlanıyor musun diye sorulmuş.
Benim tavsiyem bu. İngilizce konusunda mı?
Evet.
Aa, yok yani benim İngilizcem hep iyiydi. O yüzden yani hazırlığı tamamen keyfi okuyorum şu an aslında.
Aslında dinlenme senesi seçmişsin sen kendine.
Üniversiteye alışmak için. Evet, hem dinlenmek hem işte okula alışmak, etkinliklere katılmak falan gibi.
Aslında hazırlığı anladığım kadarıyla geçerdin.
O yüzden
Ama özellikle hazırlık okumayı, evet hazırlık okumayı tercih ettiğini anlıyorum ben buradan.
aynen, aynen. Evet, öyle oldu.
Evet, sınav süresiyle ilgili bir soru vardı ama çok hızlı geçti ve ben göremedim. Belki sen görmüşsündür ama sınav süreleri yeterli miydi diyorlar ama TYT'de sınav süresini arttırdılar zaten 35 dakika.
Aa, yok, görmedim.
Bu sene de muhtemelen aynı şekilde devam edecektir. TYT'de süre artmasına rağmen sıkıntı yaşadın mı?
İlk başlarda, ilk dönem diyeyim, yaşıyordum ama zamanla bu deneme çöze çöze o süreye alışa alışa geçen bir şey. Bence süre gayet yeterli. Yani daha fazla arttırılırsa bence hani sınavın puanlama dengelerinde çok oynama olur.
Evet,
O yüzden şu anki sürenin gayet yeterli olduğunu düşünüyorum yani.
anladım. AYT'de zaten zaman sorunu yok.
Aynen. Evet.
Peki heyecanlı sınav heyecanını soruyorlar tabii ki.
AYT zaten.
Sınav sırasında heyecanını nasıl kontrol edebildin diyorlar.
Ya sınav sırasında o heyecan yani bir tık aslında kişilik özelliğiyle alakalı bir şey bu tabii ki ama benim kendi mentalitem hep şeydi yani sınav işte hani MSÜ'de de aynı şey yaşadım, TYT'de de AYT'de de. Sınav sırasında oturduğum anda şey diyordum yani şu kadar saat sonra, yani 3 saat sonra bitecek.
Hı hı.
Ve o bitişe hani sınavın sonrasına odaklanmaya çalışıyordum hep.
Hı hı.
Ve o hani umutluluk diyeyim artık beni şey yapıyordu, rahatlatıyordu. Yani heyecanımı o şekilde şey yapıyordum.
Kontrol edebiliyorum.
Aynen.
Peki yine soru var. 9. ve 10. sınıfta nasıl hazırlanmak gerekiyor? Özellikle hangi derslere önem verelim diye bir soru gelmiş ama.
Yani bence 9 ve 10'dan hani YKS'yi düşünmek çok da şey değil diye düşünüyorum. Hani gerekli olduğunu düşünmüyorum.
Ama sonuçta konuları iyi öğrenmek tabii ki çok önemli.
Ama aynen hani şey hı hı, hani derslerin şeyini tabii ki salmamak lazım ama hani o kadar da sıkmaya gerek yok.
Çünkü TYT oradan gelecek.
Hani lise hayatının da tadını çıkarmanız lazım yani o noktada.
Sen böyle ciddi biçimde 11. sınıfta mı başladın? Yani 9-10'da derslerine çalıştın, konulara hakimdin ama sınav hazırlığın 11'de mi başladı? Aslında onu soruyorlar.
Yani hayır ama ben bu konuda çok iyi bir örnek olduğumu düşünmüyorum.
Aha.
<laughs> Ben son bir sene çalıştım sadece yeterince.
Anladım. Sen bir sene bıraktın ve evet sen mezuna kalarak daha sonra sınava girmeyi tercih ettin.
Aynen.
Peki Ayşegül, çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Yani hayalindeki üniversiteye de yerleşmişsin, istediğin bölüme de yerleşmişsin.
Ben teşekkür ederim. Evet.
Yolun açık olsun diyorum, isteklerin hepsi gerçek olsun diyorum.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum katıldığın ve zaman ayırdığın için.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Evet, Ayşegül konuğumuz da Ayşegül Kurtuluş, Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerinden. 2022 LGS, YKS'de, 2022 YKS'de 463 eşit puanda 463. olan öğrencilerden bir tanesiydi. Ayşegül'e teşekkür ediyoruz. Bu sene sınava girecek öğrenciler için de önerilerini bizlerle paylaştığı için. 27 Kasım'da görüşeceğiz. 27 Kasım Pazar günü saat 19'da yine yurt dışı eğitime döneceğiz. Gördüğünüz gibi yurt dışı eğitim, LGS, YKS, sözlü değerlendirme. Peki önümüzdeki günlerde kariyer de yapacağız gibi gözüküyor. Çünkü onunla ilgili de çok sayıda soru geliyor sizlerden. Kanada'da okumuş, üniversiteyi Kanada'da bitirmiş. Şu anda da bu ülkede, yani Kanada'da bir şirkette çalışan bir gençle, Sinan Cem Bozkurt'la birlikte olacağız. O saat 19'da Pazar günü. Hem bize üniversite sistemini anlatacak hem de aynı zamanda Kanada'da nasıl iş bulunuyor, iş olanakları nedir, yaşam nedir, bunlarla ilgili de bilgi vermiş olacak diyorum. Pazar günü, evet 27 Kasım Pazar günü saat 19'da görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.